Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Buz gibi bir Aksaray sabahından herkese merhabalar. Ben yoldayım. Şöyle nereye gidiyorum? Yeni uyandım sayılır bu arada. 8'i çeyrek geçiyordu. Hastaneye gidiyorum arkadaşlar. Ben yine kötü oldum. Ben iyileşemiyorum. Bir iyi oldum diye sevindim. Yine kötü oldum. Şimdi doktora gidiyorum. İyi oldum diye bir sevindim. Yine bir haftadır çok kötüyüm arkadaşlar. Bu sefer de midem çok kötü ağrıyor. Bir lokma yediğim zaman, yani diyet yaptığım halde aşırı kötüyüm arkadaşlar. Yani öyle böyle değil. Bir haftadır bekliyorum. Bugün geçer, yarın geçer. Geçmedi. Ben de dedim bu böyle olmayacak. Ben doktora yine gideyim. Bakalım o ne diyecek. Şimdi minibüs bekliyorum. Minibüsü bekliyorum. Minibüs de 9'daymış. Sabah erkenden gidiyorum. Bakalım dediğim gibi tahlil mi yapacak, hap mı verecek, yine mi endoskopi günü verecek, hiçbir şey bilmiyorum.
Bunun içinde yokmuş, şuradaymış.
Evet arkadaşlar, şimdi doktordan biz çıktık. Anneannemi ziyarete geldik. Anneannem de burada fizik tedavisi görüyor. Nasılsın anneanne?
İyiyim kuzum, Allah'a şükür.
Annem de var. Burada bir teyze var.
He.
Böyle oturuyoruz. Yemek yedi. Bir de dedik gelmişken ziyaret edelim. Ben tahlil falan verdim. Çıkınca anlatırım size de. Anneannem de burada 2 haftadır kalıyor değil mi anneanne?
He.
Fizik görüyor.
He. 2 hafta, bir hafta daha kalacağım.
Fizik tedavisi görüyor. İşte burada yiyor içiyor. Yarın evine gidecek. Öyle.
Dizlerimden.
Dizlerinden değil mi anneanne?
Dizlerimden he.
Dizleri çok kötüymüş. O yüzden de doktor fizik tedavisi önermiş. Böyle Kur'an-ı Kerim'ini falan getirmiş arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Burada okuyormuş boş vakti olduğunda. Fizikten gelince okuyorum diyor.
He.
İşte yiyorum içiyorum öyle vakit geçiyor. Yürüyorum diyor koridorda.
He.
Öyle anneannemle sohbet ediyoruz.
İyi kuzum, arkadaşlara da selam.
Aleyküm selam.
Onlar. <laughs>
Melek bildiğim görür anneanne seni bak.
He, görür, bakarsa görür.
Bakarlar ya.
He.
Melek yorum at. Bakıyorsan belirt.
He. Meleğime selam, Hacı'ya selam, bütün bizi izleyenlere selam.
Evet anneanne böyle Melek.
Ayhan'a selam. He.
Hastane odasında tedavi görüyor.
He.
Allah'ım her hastaya şifa versin.
He. Amin, amin, amin. Herkese.
Hastalık zor.
Tabii herkese. Ya duruluyor da işte, gel bir de bizden sor yani.
Aynen.
He.
Öyle vallahi işte.
He.
İyi hadi
Biz de kalkacağız
He.
kapat beni.
şimdi.
Haydi.
Hadi sana iyi oturmalar anneanne.
Sağ ol kuzum, sizin de ayaklarınıza sağlık.
Hı.
Senin de.
Allah iyiliğinizi versin teyze sana da.
Haydi Allah'ım size daha sağlık, sıhhat.
Evet arkadaşlar, hastaneden çıktık. Anneanneyi de ziyaretimizi ettik. Şimdi anlatayım ben size arkadaşlar.
Esra.
Doktor hap verdi. Midem aşırı kötü yanıyor, bulanıyor. Kötü yani, midemi söküp atasım geliyor, ağrıyor.
Ağrıyor.
Bir şey iki lokma yediğim zaman, yani diyet yaptığım halde dedim doktora ben kötüyüm hocam, ne olacak benim halim, ne yiyeyim ne içeyim. Meyve sebze ağırlıklı yiyorum yani, çerez yiyorum. Onları da mı yemeyeyim? Zaten beyaz unlu yiyecekler hep yasak. O da dedi artık dedi sana bir endoskopi yapacağım, kolonoskopi yapacağım.
Kan verdim, EKG çekindim, akciğer filmi çekindim ama işin aksiliği arkadaşlar, elektriklerde sıkıntı varmış. Sonuçları bugün alamadım. Şimdi eve gidiyorum. Pazartesi günü geleceğim. Anestezimi de yaptıramadım. Pazartesi gelip kan sonuçlarına göre anestezi yapılacak. Endoskopi günü verilecek. Kolonoskopi günü işte. Uyutmuşken dedi ikisini de yapayım sana dedi. Ben de hocam yapın artık, ben yani kesin bir şey net olsun da ona göre tedavimi olayım. Öylelikle şimdi eczaneye gidiyoruz ilacımı almaya. Durum bu arkadaşlar. Bir haftadır diyorum ya ne çekiyorum vallahi, yine üzüntüden, stresten moralim bozuluyor. Yemem, içmem kötü. Şimdi eczaneye gidelim, ilacımızı alalım. İnşallah ilaçları yutarken iyiydim hocam ben dedim. Şimdi yine tekrar ilaç verdim mide ağrım için. Evet, şimdi çarşıya indik arkadaşlar. Biraz çok az bir tur atıp ondan sonra köy otobüslerine bineceğiz. Şöyle bir turlayalım. Epey zaman oldu çarşıya gelmeyeli. Annemle değil mi anne? Takipçimizi gördük arkadaşlar hastanede bu arada. Beni tanıdı İrem İrem diye. Takipçilerimize selamlar. Uzun zaman sonra LCY22. Ay pembesi nasıl güzelmiş.
Evet, şöyle bir tur attık şimdi. Otobüslere gidiyoruz. Hava soğuk. Aksaray Çarşı.
Anne alacağım bir şey var mı? Bak.
Yok senin?
Unutma, yok. Maalesef. <laughs>
Ben zaten senin için geldim.
Annem benim için.
Şöyle haktan var biraz şöyle.
Neymiş de o?
Abur cubur her şey var.
Ha, ne alacağım da ben bir şey almayacağım.
Yo ben o mevsiminde.
Çileklere. Nasıl koktu ama. Organik değil ya.
Değil.
İlaçlamayla kokuyor işte.
Hı.
Bak kadayıf var. Ama yasak bana maalesef.
<laughs>
Şöyle.
Sen bir bakacağım, bize düşüneceğim.
Evet, ben zaten hep düşünüyorum. Ha, organik yumurtalar.
Bir bakalım gidelim mi?
Neye?
Bak.
Gel.
Yağmur mu yapıyoruz?
Atsın bakalım, bir şey olmaz. Gel. Bakalım diyorsan bakalım gel.
Şuradan geçelim. Yavaş.
Dur.
Beraber gittik ya.
Nasıl? Değişmiş var ya, uzun zamandır gelmiyoruz. Epey bir değişmiş. Anne burada şey var mıdır ki çölyaklılara?
Ne?
Özel çölyak unu.
Mısır unu var.
Sorsak mı ki be? Gerçi unum var da.
Hmm.
Kahve varmış bak, dibek kahvesi.
Hani?
İşte.
Gel.
Nohut fasulye. Şuraya anne. Maş fasulyesi diyor. Ne yapılır ondan?
Fasulye maş bilmem.
Ne yapılır ondan? <laughs> Ana nasıl bezelye bu?
Bilmiyorum ki. Bezelye tamam kurusun.
Kurutulmuş mu?
Hı?
Aman.
Mısır yarma.
Aa, yaklaştık.
Mısır yarma.
Mısır ununa geliyoruz.
Ay kavrulmuş et Kadınlık nasıl kolaylaştı.
Aa, evet.
<laughs>
Anne bunlar ne ya? 7 türlü baharat bak.
He he. Şey, halktan yedik.
O neye katılıyor?
Ama.
Kurutmana gerek kalmadı artık.
Ay.
Güneşlerde yanma anne.
<laughs> Kahvaltılık veririm.
Evet.
Sana yasak baharat kızım.
Maalesef. Anneme diyor ki kurutmamıza gerek kalmadı.
Galeta unu, irmik, mısır unu.
Mısır unu. Mısır unumuz var da. Şu neymiş ya?
Mısır nişastası. Ha, bu da pudra şekeri.
Var, nişastam da var. Buğday nişastası diyor. Ya da şekerlemeler.
Şeker. Kızıl üzüm 39.
Her şey var.
Evet.
Şey bile var bak anne.
Anne.
Tarçın kabuk.
Ha. Gel.
Kajun baharatı. Şu patateslere iyi oluyor diyorlar.
Hangisi?
Şu kajun baharatı.
Ne?
Şey gibi hani yap dedim ya ben fırında.
Ha.
Nar çayı. Neler neler.
Hı hı.
Neler neler.
Aynen. Mantı.
Bunlar bana yasak. <laughs> Baharat bölümünden uzaklaş.
139.
Bu neymiş? Bu.
Alacaksan al. <laughs> Lokumların içinde var mıdır ki gluten?
Bilmem.
Gluten, gluten.
Hani tadına bak kızım.
Varsa bakamam ki.
Hı?
Alerjen ürün içerir diyor. Bak.
Ne?
Alerjen ürün içerir diyor anneciğim. Bunda yokmuş. Aha gluten diyor, gördün mü? Sütlü çikolatalı da. Bak.
Gluten mi var?
Evet. Ben artık hemen arkadaşlar ben yemeden önce artık hemen içeriğine bakıyorum. Bunlar da yok da. Şu lokumlu şeylerden. Bunda yokmuş da. Gluten içerir diyor. Şeker bademi. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ben hasta olmamak için, kötü günlere dönmemek için yemiyorum. Şöyle bakıyorum sadece. <laughs> Şunda. Bunda da varmış. Anne şunda da varmış gluten.
Var mıymış?
Heye. Ne gezer bunda gluten?
Biliyorum şu da şeymiş. Mısır.
Aman. Mısır cipsi mi?
Hı hı.
Aman iyi bana göreyse. Var mı?
Oho. <laughs>
Gluten içerir diyor. Allah Allah. Bir şey yemiyorum arkadaşlar. Şapkalı cipste de vardır. Gluten içerir arkadaşlar. Arkadaşlar. <laughs> Bana her şey. Şunlarda da mı var ki? Gerçi bunları sevmem de. Bunlarda da varmış. Ömür sevmez zaten jelibon pek. Anne anne şunlara bak anne.
Ay.
Kolalılara. O neymiş ya? Değişik değişik bir şeyler.
Soslu fıstık diyor.
Değişik değişik bir şeyler. Bunlar da kesin vardır. Yani bilmiyorum da. Riske de atmak istemiyorum.
Bu neymiş? Hı.
Badem şekerini kaplamışlar hep. Bu neymiş? Anne bisküvili lokum bile var. Bak görüyor musun? Hazır. Yapmana gerek yok. Neyse geç geç hepsini geç.
İstiyor. Bir tane.
Aynen. Şunları ben çocuklara aldım. Şunu kendime. Böyle bazen bir kaçamak. Şunu da annem aldı kendine. Evet arkadaşlar eve geldim şöyle. Et doğradım. Et kavuruyorum.
Şöyle bu kendi suyunda kavrula dursun. Burada nohutum var dünden. Şuraya da bir salata yaptım. Soğan, mor lahana ve maruldan. Ramazan için etin yanına. Ben pek yemeyeceğim. Midem hala rahatsız olduğu için pek yemeyeceğim bundan. Şöyle doktorum ilaç yazdı. Endoskopi gününe kadar. Şundan bir daha kullanmıştım. Bu çok pahalı bir hap. Olsun, pahalılığına bakmayın ama kuvvetli bir hap. Koridor. Bundan arkadaşlar sabah 2, öğlen 2, akşam 2. Günde 6 tane. Bunu ben daha önce de kullanmıştım. Sabah, öğlen, akşam 2 tane aç veya tok karnına diyor. Şimdi yemeğimi yerim, üzerine içerim. Ya da yemekten önce, bilmiyorum. Yani bu hap iyi bir hap. Şöyle bir de mide koruyucu yazdı. Mide koruyucu da aç karnına diyor. Kahvaltıdan yarım saat önce diyor. Bu da midedeki yine yaraları tedavi etmede. Hapları kullanacağım arkadaşlar. O zamana kadar da zaten endoskopi günü yine 2 hafta falan beklerim ama önceki kadar kötü değilim. Bu sefer de midem çok fena ağrıyor. Yediklerime dikkat edersem, şu hapı da kullanırsam inşallah endoskopi gününe kadar şey yaparım, iyi olurum yani. Bu sefer doktor bana hem endoskopi yapacak hem de kolonoskopi. Dedi artık bu işi netleştirelim. Ben de aynen hocam dedim, artık kesinleşsin. Yani senin de tipik bir çölyak şeyin de yok kan değerlerinde dedi. Yani böyle yüksek çölyak da çıkmıyor ama ben dedi arada kalıyorum böyle olunca. Endoskopin dedi temiz, biyopsin temiz, çölyak görünmüyor ama bir tane kan sonucum çölyak. O da düşük bir değer. Bilmiyorum ne olacak. Bir de bir daha endoskopi yapsın, bir de kolonoskopi yapsın. Bakalım ne diyecek, ne koyacak. Diyete de devam bu arada arkadaşlar. Diyetimi de yapacağım. Diyete devam. Bundan 7 kutu yazmış. İnşallah düzeleceğim. Yani bir hafta 10 gün oldu. Bir hafta 10 gündür midem aşırı felaket böyle. Midem ağzıma geliyor, bulantı veriyor beni. Halsiz koyuyor. Çok kötü bir durum yani. O yüzden gittim tekrar doktora. Demişti zaten kötü olursan gel diye. Ben de hemen gittim. Öyle arkadaşlar. Durumumuz böyle. Yemek hazırlıklarına devam şimdi. Çocuklar da iyi durmuş Ramazan'la birlikte. Pazartesi tekrar gideceğim. Anestezi olamadım. Elektriklerde bir kopukluk olmuş. Sonuçlarım çıkmadı. Bugün kan sonucu, EKG, röntgen. Pazartesi tekrar gidip şey günü alacağım. Endoskopi günü alacağım. Yine içime bakacak. Yaralar iyileşmiş mi, iyileşmemiş mi? Öyle arkadaşlar. Şimdi ben yemeğimizi hazırlayayım. Çekeyim mi seni? Gülümse hadi be.
Gülümse. Öpücük at. El salla. Ne oldu? Abiş uyudu mu? Abiş uyudu. Emir uyudu. Sen de uyuyacaksın mı? Uyuyalım mı biz de? Neden? Uykun gelmedi mi? Bu ne bebek? Tavşan hani tavşan? Evet. Dinozor. Dinozor. Arkana bak arkana. İpucu vereyim bak Mustafa Yiğit. Dinozor nerede dinozor? Buldun mu? Aferin. Aferin sana. Hepsi dinozor mu bunların? Evet, Emir uyudu arkadaşlar. Yemeğimizi yedik. Çay içmedik. Gelince bir içmiştik çay. Evet. Evet. T-Rex. Gelince çay içmiştik. Yemeğimizi yedik. Bir şeyler atıştırdık. Şimdi uyuyacağız. Değil mi Mustafa Yiğit? Uyuyalım mı? Gece oldu. Yapalım. <laughs> Diyor. Mustafa Yiğit uyumayı sevmiyor. Ama mecburen uyuması lazım. Ne yiyorsun? Çiğne çiğne. Evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Videomuzu kapatıyorum burada. Hepinize selamlar, sevgiler gönderiyoruz. Ne? Pis pis. Duydun. Ramazan mutfakta video izliyor. Kedi sesi geldi. Bak oradan pis pis diyor. O ne? O ne? Pis pis. Kedi mi? Hemen sesi duydu Mustafa Yiğit. Vedamızı yapalım arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. İnşallah çok güzel videolarda görüşürüz. İlerleyen zamanlarda. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.